Neçedir ağlarsın ey kaşı keman, bu duman başımızdan yali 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 kalkmaz mı dersin? Bu duman başımızdan yali yali kalkmaz mı dersin? Selman'ın çağrına erişen Haydar, bir kere yüzümüze yali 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 bakmaz mı dersin? Bir kere yüzümüze yali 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 bakmaz mı dersin? Yayımı açtım, okumu attım, eşimden dostumdan yali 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 umudum kestim. Eşimden dostumdan yali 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 umudum kestim. Ehli beytten başka yok mudur dostum? Yolumuz Kerbela'dan yali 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 geçmez mi dersin? Yolumuz Kerbela'dan yali yali geçmez mi dersin? Şahatayım heydür senindir ferman, olursun her kulun yali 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 derdine derman. Olursun her kulun yali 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 derdine derman. Güzel şahım sana bin canım kurban, yolumuz Kerbela'dan yali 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 geçmez mi dersin? Rakı.